<coughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bu videodan sonra etrafınızdaki bir şey, herhangi bir şeye yaklaşık bir beş saniye bakınca onun uçtuğunu göreceksiniz. Göreceksiniz. Yani ister inanın ister inanmayın ama gerçekleşecek yani bu. Var ya, YouTube'da bir video buldum. Hatta kendim denedim, oldu. Bir, mesela bizde bir tane koltuk var. Şu anda solumda bir tane koltuk var. Ona baktım, abi koltuk uçuyor bildiğin. Evet, şimdi ne, aa, heh. Ee, şimdi videoya gireceğiz. Ee, şimdi YouTube'a girelim bir. <coughs> Bak, şimdi sağda bir tane ne bu beş saniyede uçmayı sağlayacak diyor ya. Onun bir başkası da var o. Da deneyeyim. Ben de aratıp geleyim. Evet, evet arkadaşlar, şimdi de arattım. Tamam mı? Abi bunların hiçbiri değil. Yaşından büyük semizliğim var. Ha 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 ha. Bak bu. Şimdi bu videoya gireceğiz. Yapılanlar yapılacak ama yapılan şeyler yapılacak bunda. Bu arada bütün şimdi hemen bekle. Hemen videoya başlayalım. Hemen şu videoya.
Farklı ürünleri karıştırmadan tek ürünle maksimum hijyen ve ferahlık her yerde.
Of, Doritos sandım ya.
Selam dostum. Bu video seni uçuracak.
İşte bu.
Aynen. Bu videoyu izledikten sonra etrafınızdaki her şeyin uçtuğunu hissedeceksiniz.
Bu ba
Peki hazır mısın? Mısın? Bu arada sana hangisi çıktı yorumlara yaz. Evet şimdi. Hazır mısın?
denilen de yapacaksınız.
Kırmızı noktaya odaklan, oradan gözünü ayırma.
Evet. Bu arada merak etmeyin bir şey. Yani kırmızı noktadan gözünüzü ayırmayın. Yeter yani. Kırmızı noktanın üstünde gözünüzü kırpabilirsiniz. Yani ben kırk beşe on beş saniye bakın uçuyor.
Uçuyormuş gibi hissettin mi yorumlara yaz. Bu arada
Arkadaşlar, gerçekten etrafınızdaki şeylerin uçtuğunu hissettiniz değil mi? Hissedenler yorumlara açıksa yazsın. Yani inşallah açıl, açıktır yani. Abi ben bunu kaç defa denedim. yedi yaşından büyüksen izlediğim bir video vardı. Ona bakacağım. Şu anki halini tahmin edeceğim. Hem olsun mu? Ka?
Selamlar dostlarım. Bugün sizlere şu anki halini tahmin edeceğim.
Kesin.
Videoya
Sin. Şu anda tam
geçmeden önce abone olur musun?
da
Olmazsan da canın sağ olsun. Şimdi videoya geçelim.
bekle bekle.
Ayağında çorap yok. Havalar çok sıcak.
Onun bir şey değil mi? Ayağım çorapsız doğru. Ya. Hava çok sıcak. O da doğru. Canım sıkılıyor mu? Sıkılıyor. Hı?
Canım çok sıkılıyor. Şarjım doksan dokuzun altında.
Bu doğrudur. yirmi dört hali.
Abone olup like atmadan videomu izliyor.
Lan nereden biliyor? Abi abi nereden adam? Abi videomu izliyorsun. Ben ben de bunu yaparsam doğru tahmin ederim bu arada.
İzleyecek video arıyorsun. Son olarak
He.
yorumlara en sevdiğiniz kahvaltıyı yazanların yorumuna kalp bırakıyorum.
Benim en sevdiğim kahvaltı yok. Allah ama zorla yumurta. <laughs> Zorla bir şey yiyorsun işte yani kahvaltıda. Ama ben yemek yemeyi pe pek sevmem. Ah, ne yapsam? Tamam arkadaşlar. Bu arada şey uçma görüntüsü oluştu mu? Ben gerçekten merak ediyorum. Hadi. Görüşürüz. Bye bye. Var ya. <laughs> Çok komik bir şey söyleyeyim mi? Ne? Var ya. Ben benim aklıma bu diyor. Tuvaletteyken aklıma geldi, tamam mı? Ben de yapayım dedim. Bir Kelimeyi yanlış söyledim ya. Video tamamen farklı oldu ya. Karar verdiğimin aynısı oldu. Yani karar verilen şeyin aynısı oldu genelde. Ama şimdi olmadı. Şimdi şarj aleti de simsiyah. Evet, görüşürüz. Bay bay.